Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni karizmatik görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, en özel paylaşımları, muhteşem kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.